Günaydın. Güzelliklere açılsın inşallah kapınız. Kanalımıza hoş geldiniz. Enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum. Kahvaltıyı yapana kadar şöyle güzel bir hamur mayalamıştım. Maşallah, subhanallah. O da ne güzel de kabarmış öyle. Dün de marketten haşhaş almıştım. Şöyle mis gibi bir haşhaşlıyla hem videomuza hem de günümüze başlayalım o zaman. Hem de sizlere fikir olur. Vallahi yazın bazen ne yapacağımızı <laughs> şaşırıyoruz. Böyle çay ikramlıkları gibi de bir şeyler hazırlanabilir. Arada güzel olur bence. Şöyle yaprak da çıkarttım. Zaman bulursam yaprağımı da saracağım. Birazcık suya ısladım. İnşallah güzel de bir yaprak sararız. Kalanını da buzluğa atarım. Kolaylık olur. Hadi o zaman yavaş yavaş iç malzemesini hazırlamaya başlayalım. Bu sefer sarımsak eklemeyeceğim. Havalar da sıcak ya. O yüzden, ama siz dilerseniz eklersiniz. Bir de dolma yapmayı düşünmüyorum. Dolma yapsaydım yine sarımsak eklerdim. Bu sefer sadece sarma olacak. Şöyle 2 tane soğan, maydanoz, domates, salçasını koyacağız. Nar ekşisini, zeytinyağını, tuzunu ve bütün baharatlarını içerisine ekleyeceğim. Her şeyi çiğden yapıyorum zaten, siz biliyorsunuz. Böyle güzel mis gibi bir sarma için. Evet, söylediğim gibi salçamızı ekledik. Şöyle hemen bütün baharatları, sevdiğimiz bütün baharatları da içine aldım. Onları da ekledim. Zeytinyağımızı da ekliyoruz. Ve tabii ki nar ekşisi. Ve gördüğünüz bütün malzemeyi hemen robotumu kapatıp güzelce çekeceğim. Evet, bütün iç malzemesini içerisine aldım. Şöyle güzelce alttan üstten karıştıracağım. Ya bu arada robotum bozuldu gibi sanki, ya da ben mi ayarlayamadım anlamadım ama sonra el çekçekiyle çektim. Şu Tupper'ın o muhteşem <laughs> makinesi var ya, onunla tek kelimeyle harika, aynı bir robot gibi de çekti.
Şimdi ben hepsini güzelce karıştıracağım. Birazcık daha zeytinyağı ekleyeceğim sonrasında. Tuzunu kontrol ettikten hemen sonra da artık sarmamızı sararız. O orada dursun, daha karışacak. Ona bir el lezzeti girmesi lazım. Yalnız hamura bakar mısınız ayol? Hamur gidiyor. <laughs> Uçtu gidiyor. Maşallah.
Evet, çok güzel bir şekilde piştiler. Maşallah, sübhanallah diyorum. Ama şimdi çok sıcaklar. Daha yeni çıkarttım fırından. Birazcık şöyle ilk sıcağı bir çıksın bakalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel oldunuz be. Vallahi çok güzel oldunuz. Sarmanın birazını da pişirdim. Şimdi sarmaya devam edeceğim. Hemen yanına olsun ki dedim, küçük de olsa bir tencere. Yanında yeriz birlikte diye. Şöyle haşhaşlıyı göstereceğim tabii ki size. Bakın. Yumuşacık. Tarif isteyenler mutlaka eklerim. Evet, şöyle bir de tabak hazırlamasa mıydım? Bu tabakla biraz baş başa kalsam çok iyi olacak. Nerelere geldik, nerelere geldik. Manzara çok güzel ama yol <laughs> bizi pert etti.
Bence de.
Tam aşağıdan yukarıya doğru çıktık. Öyle söyleyeyim ben size.
Ama bilmiyoruz diye biliyor musun? O yüzden şey geldi.
Evet, yolu biraz karıştırdık. Burada sevdiğimiz bir arkadaşımız var. Bütün kızlar toplandık. Bugün buradayız. Bayağı da kalabalık olacağız.
Cümbüş var.
Çoluk, çombalak. <laughs> Asuman, bir sürü cücüklü kadınlar var.
Efendim canım. Ne yapacağız biliyor musun? Bak çok ses oldu mu sen de ben arabada sen de kaçıyoruz, tamam mı?
Ne yapacağız?
Heh.
Evet, hemen göz göze bakıyoruz.
Aynen de öyle.
Asuman'la aramızdaki şey bu olsun. <laughs> Göz göze bakıp kaçıyoruz.
Bence de Zübeyde ne bu yok? Kaç tane bebek var kız?
Bayağı bütün çocuk, herkes, bebek.
Çoluk çoluk tombala hepsi burada.
Maşallah, maşallah hepsi var. Biz de artık çocuk falan unutmuşuz yani. <laughs> Bayağı rahata alışmışız biz.
Unutmuşuz evet. Sesi falan unutmuşuz biz vallahi öyle.
Neyse, seviyoruz Allah'tan da.
Bak burada da bir tane Gamzeli var.
Allah'tan çok seviyoruz. Hoş.
Nerede?
Evet, şimdiden kızlar gitmeye başladı. Bir kısım da çoktan gelmiş. Kübra arabada bir şey unutmuş herhalde.
Onu almaya gitti Asuman. Onu alacak. Ben de Asuman'ı bekliyorum. Kızlar önden önden gidiyorlar. Onlar bebekliler çünkü. Hele bir yerleşsinler. Ceren normalde artık benimle gezmelere gelmiyor biliyor musunuz? Normalde benimle ama bugün arkadaşı Zehra var. O yüzden evet.
Çünkü hava çok sıcak ve çok da
Zehra var diye Kübra teyzesi beraber oynasınlar dedi. He tamam. Tamam hadi bakalım. Geçti bizimkiler. Evet geldik. Bayağı da kalabalığız. Güzel de misafirler var. Şöyle bir oturalım, soluklanalım, kahvaltımızı yapalım. Bol bol konuşuruz, paylaşırız inşallah. Masa yine harika her zaman olduğu gibi. Ev sahibini kendini gösteremiyoruz. O görünmez. Ellerine sağlık vallahi bir sürü de özenmiş kızcağız.
Unutma.
Neyi unutmuş? Limonatayı mı unutmuş?
Evet.
Şu tabaklar çok hoşuma gidiyor benim ya. Şu kenarı goldlu olanlar var ya cam. Bunları suplu olarak alıp kullanmak istiyorum. 6 tane bulursam. Bak o bulmuş. Güzelmiş de. Masası da çok güzel. Özenli de her şey.
Kuymağımız da geliyormuş.
Hadi bakalım bekliyoruz.
Ağlamamak için
Evet, Kübra'nın evinde bakar mısınız? Şu sunumluk peçetelerine bayılıyorum. En çok sevdiğim de şu model. Ben de sipariş verdim. İnşallah yakın bir vakitte gelecek. Tek kelimeyle harika renkler. Nasıl da güzel. Hepsi birbirinden renkli ve hoş. Bunlar kahve sunumları için. Şöyle renk renk. Şu model de güzelmiş. Hepsi çok güzel. Biliyorum hanımlar severler böyle şeyleri izlemeye. Şöyle dağıtmadan da düzgünce yerine koyalım.
İki çocuğun 3 yaşında Vallahi.
Maşallah. Şu model de çok güzel. Çok güzeller.
Çiko aldık mı biz önce?
Bak bunlar da tekli alınmış demek ki. Tek kişilik sunumlarda. Bazıları ikili. Ay şuna bayıldım. Hey, çok sevdim seni. Seni çok sevdim. <laughs> Keşke benim olsan dermişim. Vallahi hepsi birbirinden güzel.
Diyorum, bana diyorlar ki
Şurada da farklı modelleri var.
şeyinde ayarında.
Kız bu işi biliyor. Gerçekten biliyor. Daha aşağı doğru da inmiyorum. Şurada da pullu olanlar var.
Mamada da şeyi çok sevdi bu. Ay biberondan.
Tabii ki süslü bir evdeyiz. Süslü bir evde olunca süsümüz de bitmez. Bu da çok güzel olmuş.
Vallahi çok güzel olmuş. Evet, bir kısım içeride, bir kısım buradayız. Hepsi birbirinden güzel, tatlı hatunlar. Birçoğunu tanıyorsunuz. Oradaki Hatice, Kübra'nın kardeşi. Onun da YouTube kanalı var biliyorsunuz. Fatma, o da Kübra'nın kardeşi. Kübra'yı zaten tanıyorsunuz. Asuman, Meltem, bizim minnak Tuğba'mız da burada. Her şey çok güzel. Allah'a şükür, <laughs> sohbet, muhabbet iyi. Çoluk dediğim gibi çocuk, bir taraf içeride, bir taraf burada. Şimdi sıra kahveye geldi. Sohbet devam ediyorken kahve sunumu hazırlanacak. Onun için de peçeteler çıktı. Güzel peçeteler. Sanırım kahve sunumunda da bu fincan takımını kullanacak. Çünkü bunu çıkartmış buraya Kübra. Ay, bu takım da pek güzel. Evet, şimdi sıra neye geldi? Kahvenin yapılmasına. Çünkü sunum artık hazırlandı. Çok da güzel oldu. Ellerine, emeklerine sağlık. Gerçekten tek kelimeyle harika. Ay, içeride ne oluyor? İçeride coştu bizim kızlar. Gidip bakmak istiyorum bu seslerin sebebine. <laughs> Çok güzel bir günü sonuçlandırıyoruz. Biz orada oturduk, bol bol sohbetler ettik. Gerçekten çok eğlenceli bir gün geçirdik hep beraber. Enerjiyi depoladık anlayacağınız. Sonrasında çarşıya geçtik. Orada uğramamız gereken birkaç yer vardı. Neyse, oralara da uğradık. Sonra ben eve bırakacağım arkadaşları bıraktım. Evime geldim. Eve gelir gelmez hemen üzerimi değiştirdim. Kendimi mutfağa attım. Çünkü eşim göreve gidecekti. Hemen işte yemek hazırlıklarını falan ayarladım. Onları yaptım. Onu da bir güzel karnını doyurup uğurladım. Sonrasında akşam telaşı, çocuklarla ilgilen. Akşam daha çok onlara vakit ayırmak istiyorum. Biliyorsunuz kitap okuma saatimiz var. Hiç şaşmaz. Evde beraber geçirdiğimiz güzel vakitler var. Ay, konuşamadım. Sonra da anca bu saati ettim. Hemen dedim ki şöyle güzel videoyu birleştireyim, düzenleyeyim, sonunu çekeyim ki sonrasında da sizlerle kavuşalım Allah'ın izniyle. Bayram yaklaşıyor. Ne tatlı yaptınız ya. Bir söyleyin. Giderken anneme tatlı götüreceğim <laughs> çünkü ben. Dedim ki bu bayram belki sana sürpriz yapıp tatlı getiririm anne dedim. Bakalım o benden bekliyor tatlıyı. Aslında biliyorsunuz annem çok maşallah daha önce hani videolarda görmüşsünüzdür, beceriklidir. Yani her şeyi yapar. Ben gittiğim zaman böyle çok rahat ederim annemin evinde. Allah onu başımdan eksik etmesin. Ama bu sefer dedim anne sen hani kurban telaşı falan olacak. Yorulacaklar. Tatlıyı dedim ben alır getiririm. Ben de ne yapacağımı karar veremedim. Ama bir şey bulacağım mutlaka bayram tatlısı. O yüzden sizlerden de fikir bekliyorum. Sizler bayram için neler yaptınız? Hazırlıklar yapıldı mı? İkramlıklar hazırlandı mı? Bayramda bir yere gidecek misiniz? Ya da size gelecekler var mı?
Ne olursa olsun bayramınız mübarek olsun. Rabbim evinizi, yuvanızı, hanenizi bol bereketli etsin. Sevdiklerinizi yanınızdan hiç ayırmasın. Rabbim sizi seven, sayan, her zaman yanınızda olan, sizin de sevip sayacağınız insanlara yolunuzu çıkartsın inşallah diyorum. Ve videonun sonunu burada kesiyorum. İnşallah bir sonraki videoda yola çıkmış gidiyor olarak çekerim diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup desteklemeyi de unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler. Allah'a emanet olun. Yeni vloglarda görüşürüz.